Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlere Felluce marka kazanlı soba tanıtımı yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi Felluce'nin bu kazan sobaları ciddi bir şekilde işimizi kolaylaştırıyor. Özellikle köylerde, yazlıklarda ya da hani böyle kışın soğuk olan yerlerde kesinlikle hani kullanılabilecek bir sistem bu. Bu sistemin en güzel özelliği evimizden, şu an biz bunu kurdurduk ve görüyorsunuz şu an evimize tam olarak 30 metre uzaklıktayız. Gördüğünüz gibi evet, şu kısımdan, tam olarak şu kısımdan borularla, evet kedinin olduğu yerden borularla döşenerek buraya kadar getirdik ve sistemi buraya kurduk. Bu sistemin en güzel özelliği dediğiniz gibi hani evinizin içerisinde olmaması, evinizin dışında bir yerde olması. Bu tamamen çalışma sistemi kalorifer kazanları gibi. Bu sistem burada çalışıyor. Burada istediğiniz ayarda sıcaklığı ayarlıyorsunuz ve borular yardımıyla evinize gidiyor. Evinizde de petek sistemiyle peteklerinizi ısıtıyor. Bu şekilde bir ısıtma sağlıyor. Evet. Kullanımı da gayet basit. Gördüğünüz gibi menüsü bu şekilde. Kullanımı basit. Burada set ısı dediği yani 40 dereceye ayarlanmış. Şu anki sıcaklık 38 derece. Kendini 40'a çıkarmaya çalışıyor şu an. Bekleme süresi 150 saniye, yani 150 saniye bekliyor ve 150 saniyede bir kendisi besleme yapıyor. Evet, biraz da size menüden bahsedeyim. Sobamızı ilk yaktığımız zaman şurada gördüğünüz şu tuşa basarak ilk yakma işlemini yapıyor. Burada manuel elle besleme var. Buna bastığınız zaman arkadaki hazneden soba içerisine besleme yapıyor. Onun dışında fan var. Fanımızı çalıştırmamız gerekiyor. Fan devrede olmadığı zaman soba söner. Fanımızı biz 3. derecede çalıştırıyoruz. 3. kademede çalıştırıyoruz. Burası otomatik fan çalışma.
Burası redüktör. Yani redüktör demek otomatik besleme demek. Yani burada elle besleme yapıyorduk. Burada ise cihaz kendisi ihtiyaç duydukça besleme yaparak yanmaya devam ediyor. Burada gördüğünüz ısı ayarı yeri, buradan basıp gördüğünüz hemen buradan sıcaklığımızı artırıp azaltabiliriz. Biz 40 derece kullanıyoruz. 40 derece bizim için kafi. Tekrar şuna bastığımız zaman aktif oluyor. Bu fanın hızı, şiddeti. Biz fanı 3. kademede kullanıyoruz. Şu an 40 derece bizim ulaşmak istediğimiz sıcaklık. 40 dereceye ulaştığı için fan kendini otomatik olarak şu an söndürdü. Burası düşmeye başlayınca fan tekrar yanarak bu 40 dereceyi sabit tutacak. Gördüğünüz gibi menüsü de basit, kullanması da basit. Kesinlikle çok ciddi bir tasarruf sağlıyor. Çok ciddi bir kullanım sağlıyor. Evet, yakıtlarına gelelim. Şu an yani bunda kömür, odun, fındık kabuğu. Evet, gördüğünüz gibi şu an 0 saniyeye indiği için 7, 6, 5. Evet. Şu an arkadaki hazneden kendisi fındık kabuğu beslemesi yapıyor. Her şeyi otomatik kendisi yapıyor. Siz sadece arada bir gelip haznede yakıt kalıp kalmadığını kontrol edebilirsiniz. Biz ne kullanıyoruz? Hani bunda dediğim gibi kömür, odun, katı yakıt kullanılabiliyor. Ama biz daha pratik bir şey kullanıyoruz. Fındık kabuğu kullanıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi fındık kabuğu kullanıyoruz. Yani bir hazneyi fındık kabuğuyla doldurduğumuz zaman 1-2 gün hiç yanına uğramasanız kendisi çalışabiliyor, kendisi besleme yapabiliyor. Onun dışında bir de mısır somalağı deniyor. Mısır koçanı kırığı. Bunları da fındıklarla birlikte karıştırarak kullanıyoruz. Evet. Gördüğümüz gibi makine, cihaz bu şekilde. Evet, şimdi size hazne kısmını göstereyim. Hazne kısmını açmamız için öncelikle fanı kapatmamız gerekiyor. Eğer fanı kapatmazsak üfleme yaptığı için buradan duman çıkışı olacaktır. Evet. Gördüğünüz gibi hazneyi açtık.
Fındık kabuğu var. Oradaki süreye göre buradan fındık kabuğunu kendisi çekiyor ve buradan yakıyor. Şu an hemen hemen bizim haznemiz yarıdan daha fazla dolu. Yani tama yakın. Dolayısıyla hani bugün tekrar buraya hiç uğramasak bile yani yarına kadar bunu kullanabilir. Evet. Etrafında da gördüğünüz gibi lastikler var. Bu lastikler duman çıkışını engelliyor. Kapatma işlemini de şu şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde kapatma işlemimizi yapıyoruz. Evet. Kapattık. Evet, bir de alt kısımlara bakalım. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde çevirip açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi mısır kabuklarını kendisi buraya çekip buradan yakıyor ve kalan posalar da bu şekilde buraya düşüyor. Burayı temizleyerek bunu alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yanma devam ediyor. Şu an kapatıyorum. Evet. Kapattık. Evet, burası da yanma odası. Üst kısımdaki yanma odası. Evet, burada önemli olan şey kapakları açacağımız zaman fanı kapatmamız. Çünkü fanı eğer açık olursa açtığımız yerlerden duman çıkabilir. Bir de ikinci olarak işimiz bittiği zaman kesinlikle fanı açmamız gerekiyor. Eğer fanı açmazsak besleme yapar ve fan çalışmadığı için beslenen gelen yakıt yanmaz ve birikme yapar. Dolayısıyla ona bağlı olarak da duman çıkışı yapar. Evet, bunu aktif hale getirdik tekrar. Bu dediğimiz gibi 150 saniyede bir otomatik besleme yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi yani alt kısımlarda harlı bir alev yandığı halde elimizle dokunduğumuz zaman sobanın hiçbir yerinde herhangi bir elimizi yakacak bir sıcaklık. Hatta şu an burası gayet soğuk. Evet, bir sıcaklık bulunmuyor. Çok güzel izole edilmiş bir kazan bu. Eğer bu sistemi kurduğunuz zaman tabii bizim şimdi evimize 30 metre uzaklıkta. Tabii ki uzaklık biraz belki ısıyı etkileyebilir.
Evinize daha yakın bir yere ve özellikle bu toprak altından götürdüğünüz boruları çok iyi bir şekilde izole ederseniz buradaki ısı kaybını çok minimize ederek cihazdaki sıcaklığı direkt evinize götürebilirsiniz. Bu çok önemli bir durum. Ve şunu da size belirtmek istiyorum. Şu an dediğim gibi bizim evimize yaklaşık 30 metre uzaklıkta kurulu bu soba. 30 metrelik bir boru hattından geçerek peteklere ulaşmasına rağmen evimiz gayet sıcak. Geçen gün eksi 17 dereceye düştü. Adapazarı Akyazı eksi 17 dereceye düştü. Buna rağmen içeride atletle gezebiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi de hani ısı sıcaklıklarını da 40 olarak ayarladık. Yani 40'ta kullanıyoruz. Normalde 50, 55, 60 çıkarabilirsiniz ama 40 derece bile gayet yeterli geliyor. Evde atletle geziyoruz. O şekilde söyleyeyim. Yani gayet sıcak oluyor içerisi. Birazdan da ev içerisindeki hani petek düzeni nasıl onu da göstereceğim size. Evet, özellikle dediğim gibi köylerde ya da işte böyle yazlığı olan, yani kışın gittiği zaman soğuktan şikayetçi olan kişiler için bu şekilde bir sistem kurulduğu vakit evinizde tamamen doğal gaz rahatlığı yaşıyorsunuz. Sobamızı borular yardımıyla bacasını dışarıya çıkardık. Burada soğuk suyu alıp ısıtıp sıcak suyu bu borular yardımıyla, gördüğünüz gibi borular yardımıyla, borular yer altından bu şekilde buraya çıkardık ve buradan kazarak eve kadar götürdük bu boruları. Bugün de inanılmaz bir lodos var. Şu an her taraf uçuyor. Dün burada kar vardı. Kardan adam yapmıştık. Gördüğünüz gibi lodostan dolayı bugün kardan eser kalmadı. Evet, şimdi eve doğru giderek evin içerisindeki petek sistemini, evdeki sıcaklık durumunu size göstereceğim. Gördüğünüz gibi ardiyeden çıktığımız zaman yaklaşık 30 metre sonra evimiz. Evet, şu an üzerine bastığımız, yürüdüğümüz bu kısım boruların döşendiği kısım. Evet, boruların geldikten sonra eve giriş yaptıkları kısım burası. Bu kısımdan borular eve giriş yapıyor. Gördüğünüz gibi boruların üzerleri güzelce sarılmış durumda. Evet, gördüğünüz gibi karşıdan ardiyeden Borular yardımıyla gelen sıcak suyumuz eve ulaşıyor ve petek sistemi ile evimizi ısıtıyor. Burada 120'lik bir peteğimiz var. Evet, burası salonumuz. Burada 2 adet peteğimiz var. 2 adet petekle buraya ısınıyor. Ne haber kızlar? Nasılsınız? Ne izliyorsunuz? Üşüyor musunuz?
Hayır.
Zeynep çorapları bile çıkarmış ya. Evet. Gördüğünüz gibi burası da 2 adet petekle ısıtılıyor. Hatta peteğin birinin <laughs> önü bile kapalı yani. Evet, burada camlı bir balkonumuz var. Bu balkon da yine aynı şekilde gelen ısı sistemiyle. Şurada küçük bir peteğimiz var. 60'lık bir petek. Bununla ısınıyor. Burası da gayet sıcak, oturulabilir bir durumda. Gördüğünüz gibi gayet pratik bir çözüm. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın. Bizlere destekleriniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.